Herkese merhaba. Bugün Alexia'dan bahsedeceğiz. Yani bize sokak sanatını göstermesi için sadık dostlarının cesaret vermesiyle Talent Show'umuza katılmaya karar veren yeni yarışmacımızdan.
Alexia bir harika. Alexia bir harika.
Şey, sağ olun. <laughs> Az önce Alexia ile özel bir röportaj ayarladığımız bilgisini aldım. Söylesene Alexia, şehrine bu kadar neşe ve renk kattıktan sonra Talent Show'a katılmaktan memnun musun? Ee, tamam. Kesinlikle çok bilgece konuşuyorsun. Evet. Stüdyoya dönüyoruz.
Merhaba, biz en havalı, en güzel tüylü evcilleriz ve birlikte maceralara atılıyoruz. V I P Pets, V I P Pets, dostlar, V I P Pets. Durdurulamaz biz hep birlikteyiz. Hadi gidelim. I love V I P Pets.
Sokak sanatı kraliçesi.
Alexia, hiç gerilmiyor musun? Aramızda Talent Show'a katılan ilk sen olacaksın sonuçta.
Gerilmek mi? O kadar önemli bir şey değil.
J B'ye selamımı iletip fotoğrafını istemeyi unutma. O tam bir kuçu.
Hey, biraz dikkat et.
Güven bana. Yeni sokak sanatı modelimle saçların süper havalı olacak. İnanılmaz muhteşem görüneceksin, tıpkı Madame Lapa gibi. Ah, ne felaket ama.
Arkadaşım, herkesin söylememem gerektiğini söylediği bir şeyi sana söylemem gerekiyor.
Ee, söyleme o zaman.
Pekala, tamam. Söyleyeceğim. Dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda sen vardın. Mutluluk içinde resim yapıyordun ama bir anda kocaman karanlık bir bulut belirdi.
Stella, sana bir şey söyleme demiştik. Onu korkutmak mı istiyorsun?
<laughs> Endişelenmeyin. Bu beni hiç korkutmadı. Yavru köpekliğimden beri sokak sanatı yapıyorum. Hiçbir şey beni durduramaz. Doğru söyledin. Yaşa Alexia.
Yaşasın!
İnancınız için teşekkürler.
Ay, umarım kötü bir şey olmaz. Günaydın Glam City. İşte Glam City'de neyin moda olduğunu belirleyen dünyanın en meşhur talent show'u başlıyor. Şu sahneye bakın, muhteşem değil mi? Ama meşhur jürimizi de unutmamamız gerekiyor. Onlar dünyanın en havalı köpekleri. İşte genç pop sansasyonu J B.
Herkese merhaba. Nasılsınız bakalım? Yarışma için hazır mısınız?
Kelly Cherry, buraların en komik ve en havalı divası.
Sizi seviyorum takipçilerim. Öpücükler.
Ve tabii ki çok tutkulu ve haşin Savannah. Sakın ona bulaşmayın.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Elbette son olarak Samira, Latin süpernovamız. Hiçbir köpek onun gibi dans edemez.
Ritimlerim asla yalan söylemez.
Ve şimdi hanımlar beyler, sokak sanatının kraliçesi olan Alexia'ya kocaman bir alkış alalım.
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim.
Dün gece bir rüya gördüm. Mutluluk içinde resim yapıyordun ama bir anda kocaman karanlık bir bulut belirdi.
Süre doldu. Sanırım Alexia gökkuşağı spreyini evde unutmuş. <laughs> Peki bakalım jürimiz buna ne diyecek?
A, bilemiyorum. Ben Alexia'nın tarzını çok farklı buldum. E, bence bu biraz e, karanlık.
Aslında ben tüm bu karanlığın içinde biraz ışık görebiliyorum sanki.
Evet, çok havalı.
Sana katılıyorum Savannah. Ben sanatçının kendi otantik tarzını görmek isterim. Bir sonraki tura kaldın. Sen ne dersin?
Evet, ben de evet diyorum.
Harika. Hadi Alexia, finale çıkmayı başardın.
Evet ama çok gergindim. Tek görebildiğim karanlık bulutlardı.
Aa, zavallı şey. Gördün mü Stella? Ona gördüğün rüyadan bahsetmemeliydin.
Ben sadece...
Batıl inançlara inanmayı bırakman gerekiyor.
Doğru Alexia. Önemli olan tek şey senin yeteneğin. Sen bir V I P petsin.
Olamaz. Deliler gibi yağmur yağıyor. Belki de Stella'nın rüyası bunu anlatmaya çalışıyordu.
Şey, belki.
Merak etmeyin kızlar. Burada önemli olan Alexia'nın finale çıkmış olması. Şimdi ona öyle harika bir model yapacağız ki hem ilham verecek hem de parlak ve canlı tarzına geri getirecek renkli bir şey olacak. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şey, eğer öyle diyorsanız.
Ha? Burada ne oldu? Burada her şey çok karışık ama renkli. Ah! Ah, aklıma bir fikir geldi. Güven bana.
Street Art Style.
Alexia, çok özür dilerim. Bir anda fırtınanın çıkıp sokak eserini bozmasını istememiştim.
Özür dileyeceğin bir şey yok.
Kafam karıştı. Ee, daha önce gerçekleşen tek bir rüyam bile olmamıştı. Sanırım sezgilerim çok güçlü ama bu geleceği görebildiğim anlamına gelmez.
Stella, sen fark etmiyorsun ama asıl gücün çok iyi bir arkadaş olman. Her ne kadar bazen yanılsan da hep yardım etmek istiyorsun. Arkadaş olduğumuz sürece sihre gerek yok. Biz V I P petleriz.
Alexia, teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir arkadaşsın.
Her zaman birlikteyiz.
V I P pet olmak harika bir şey. <laughs>
<laughs>
Ve şimdi final turumuzda sahneye sokak sanatçımız çıkıyor sayın seyirciler. Alexia!
Hmm. Hmm. Bunu arkadaşlığa ithaf etmek istiyorum. Yani gerçek sihre.
Olağanüstü.
Çok havalı.
Demek gerçek Alexia tarzı buymuş.
Buna bayıldım.
Tebrik ederiz Alexia. Sen her zaman bir sanatçıydın ama artık bir süper yıldız.
<laughs>
Kızlar, hadi bu özel anı pasta yiyerek kutlayalım. Bunu senin için özel olarak yaptım.
Yani bu karanlık bulut. Bayıldım. <laughs>
Hey, dikkat et. Yarın yoga dersim var.
Şimdi Alexia'nın sokak sanatı kadar güzel bir saç modeli deneyeceğim.
Color Boost eşsiz görünüyor amca.
Bunu görmemiz gerekiyor.
Hayır, istemiyorum işte. Ah, beni rahat bırak.
Sakın benimle konuşmayın. Fena ilham geldi.
Vay, sonsuza dek böyle kalsın.
E şey amca, bu Color Boost fikri aslında bana aitti. Benim fikrimi çaldın sen.
Hayır, çalmadım. Yani belki birazcık, sadece azıcık. Tamam, çaldım.
<laughs> Hey, belki de bu model bize de yakışabilir.
<laughs>
I love V I P Pets.